Şunu. Evet. Anladım atacağım. Oynuyor musun?
Evet.
Hadi bir oyna bakayım. Hadi pat diye.
<laughs> Oynuyorum işte.
Hadi.
Oynuyorum.
Hadi bir oyna onunla. Pat diye bir at dedi. Ana! Allah! E oldu. Nasıl temizleyeceğiz bunu? Tek tek elimizle mi temizleyeceğiz? Böyle.
Hayır.
Evet.
Bunu
Sakın üzülmeyin. Bu şekilde olduğu zaman bakın bu halı fırçası var. Halı fırçamızla böyle
bir daha değil mi? Bir daha yapacağız sonra.
bakın bakın. Evet, üzülmüyoruz. Çocuğumuza kızmıyoruz. Halı fırçasıyla rahat bir şekilde temizliyoruz.
Evet.
Dur, öte var, gözüne gelmesin oğlum. Evet, köy yerinde bunlar olağan şeyler, doğal şeyler. Şöyle tutarsak bir de yumoşumuzun resmini alalım şöyle şundan beraber. Bir resim basalım. Evet. Temizledik. Bakın tertemiz olacak şimdi. Az kaldı. Bir daha atmıyoruz, tamam mı babam? Evet, gördüğümüz gibi. Yalnız sadece pis pisiler biraz gitmeyebilir. O pis pisileri de ellerimizle ucundan tutup alacağız. Diğer pisliklerin tamamını alıyor. Şurada kalmış. Evet. Evet, tertemiz oldu. Evet, alıyoruz, yukarıda oynuyoruz. Al bakayım oğlum. Hadi alıp yukarı çıkarıyoruz. Atmak yok. Hadi bakayım. Yukarı çıkarıyoruz ve temizlemeyelim. Hadi. Evet, gördüğünüz gibi halı yıkamayla hem kendisi temiz, yumoşumuz da temiz. İyi günler dileriz.